Size bir şey söylesem ne düşünürdünüz sevgili dostlarım? 50 yaşından sonra yaşadığınız o zayıf ereksiyon mücadelesinin, o hayal kırıklıklarının yaşınızla neredeyse hiçbir ilgisi olmadığını, her şeyin aslında tek bir kelimede, yani kan akışında gizli olduğunu söylesem. Gerçek sorunun testosteron, yaşlanmanın kendisi ve hatta arzu eksikliği değil, damarlarınızdaki o sessiz, sinsi ve yavaş dolaşım düşüşü olduğunu anlatsam. Peki ya size? Mutfağınızda zaten bulunan 4 basit doğal malzemeden yapılmış tek bir içeceğin sadece 10 dakika gibi kısa bir sürede o eski sert ve güçlü ereksiyonları geri getirebileceğini fısıldasam. Ben Dr. Filiz, 30 yılı aşkın bir süredir özellikle ErkekSağlığı üzerine çalışan, sayısız erkeğin, babanın, eşin, hayat yorgunu nice beyefendinin sadece cinsel performanslarını değil, aynı zamanda kaybettikleri özgüvenlerini ve partnerleriyle olan o değerli bağlarını yeniden kazanmalarına yardımcı olan bir hekimim. Ve bu uzun meslek hayatında keşfettiğim en temel gerçek aslında çok basit. Akışı düzelttiğinizde geri kalan her şey onu takip eder. Şimdi çoğu erkeğin asla duymadığı, duysa bile inanmakta zorlandığı o önemli kısma geliyoruz. Sorun sadece fiziksel değil, aynı zamanda son derece derin ve duygusaldır. Size sürekli olarak yavaşlamanızın, bir kenara çekilmenizin, daha azıyla yetinmenizin normal olduğu söylenir. Toplum, dergiler, hatta bazen iyi niyetli arkadaşlarınız bile bunu bir kader gibi kabul etmeniz gerektiğini telkin eder. Ama ruhunuzun en derinliklerinde bir şeylerin eksik olduğunu bilirsiniz. O eski kıvılcım, o güç, o tam anlamıyla canlı ve hayatta olma hissi. İşte ben bugün size şunu söylemek için buradayım. Bunu kabul etmek zorunda değilsiniz. O gücü ve canlılığı geri alabilirsiniz. Ve bunu yapmak için kimyasal bir hapa ihtiyacınız yok. Bu uzun sohbetimizde size adım adım bugüne kadar gördüğüm en hızlı, en etkili doğal formülü, yani pancar, Arnavut biberi, L-arjininle L-sitrulin ve nar suyundan oluşan o kaya gibi sert ereksiyonlar için hazırlanmış formülü anlatacağım. Gerçek malzemeler, gerçek bilim ve gerçek sonuçlar. Benimle kalın çünkü birazdan bu içeceğin etkisini kat kat artıran ve onu faydalı olmaktan çıkarıp hayat değiştiren bir seviyeye taşıyan o küçük hekimlik sırrını da açıklayacağım. Başlamadan önce eğer henüz yapmadıysanız abone ol düğmesine basmanızı ve o küçük bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Böylece daha güçlü hissetmenize, daha iyi performans göstermenize ve özgüveninizi yeniden kazanmanıza yardımcı olmak için tasarlanmış bilime dayalı başka bir sağlık ipucunu asla kaçırmazsınız.
Ve eğer bu mesaj kalbinizi dokunuyorsa, benimle birlikte olduğunuzu bilmem için yorumlara bir yazın. Eğer dokunmuyorsa size daha iyi hizmet edebilmek için her zaman dinlediğimi ve kendimi geliştirdiğimi bilmeniz için 0 yazın. Pekala, şimdi doğrudan formülümüze geçelim. İlk malzememizle, dürüst olmak gerekirse bu tüm içeceğin temeli adeta ana direği olan o muhteşem besinle başlıyoruz. Bu, 50 yaşından üzerindeki her erkeğin bilmesini dilediğim tek doğal gıda. Çünkü hem hızlı çalışıyor hem de güvenilir bir şekilde çalışıyor. Pancar suyundan bahsediyorum. Vücudunuzun daha güçlü kan akışı ve daha sert ereksiyonlar için adeta bir kontak anahtarı. İşte tam olarak nasıl çalıştı. Birincisi, pancar suyu yani nitrik oksit ateşleyicisi. Kliniğime omuzları çökmüş, sesi kısık, umudunu yitirmiş nice hastanın girdiğini ve bana tekrar tekrar aynı o acı dolu soruyu sorduğunu gördüm. Doktor hanım, bu yaşla birlikte olan normal bir şey mi? Bu benim kaderim mi? Ve onlara her zaman aynı şeyi söyledim. Hayır, bu yaşlanmakla ilgili değil. Bu, kanınızın artık yapmadığı ve doğru yardımla yeniden yapabileceği şeyle ilgili. İşte bu yüzden her zaman pancar suyuyla başlarım. Pancar sadece bir sebze değildir. O adeta bir dolaşım sistemi güç merkezidir. Vücudunuzun hızla nitrik okside dönüştürdüğü doğal nitratlar açısından inanılmaz derecede zengindir. NitrikOksit ise kan damarlarınızı gevşetmek ve genişletmekle sorumlu olan o sihirli moleküldür. Bu basit eylem atar damarlarınızdan daha fazla kanın hareket etmesine ve vücudunuzun her bir parçasına, özellikle de konu yakınlık olduğunda en çok önem verdiği o bölgelere ulaşmasına olanak tanır. Bunu bizzat kendi gözlerimle gördüm. 68 yaşında bir beyefendi artık herhangi bir gerçek sertliği yeniden hissetmek umudunu neredeyse tamamen yitirmişti. Ondan sadece bir kereliğine, aktiviteden önce bir bardak taze pancar suyu denemesini istedim. Sadece bir kez. Birkaç gün sonra gözlerinde o unutulmaz ifadeyle geri geldi. Bir parça inanamama, bir parça da çocuksu bir ceviş vardı bakışlarında. "Bunun hala mümkün olduğunu düşünmemiştim," dedi. İşte nitrik oksidin yaptığı bu. Kan akışının kapısını açar ve onunla birlikte gücü, özgüveni ve belki de kaybolduğunu sandığınız bir parçanızı geri getirir. Klinik araştırmalar da bunu destekliyor. Exeter Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, pancar suyunun içildikten sadece dakikalar sonra nitrik oksit seviyelerini %16 oranında artırdığını bulmuş. Günler değil, haftalar değil, sadece dakikalar içinde. Bu tür ani bir etki özellikle doğal çözümler dünyasında oldukça nadirdir. Ama aslında oldukça mantıklı. Pancar doğa tarafından vücudunuzun kanı daha iyi taşımasına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Ve 50 yaşın üzerindeki erkekler için bu her şey demektir.
Ve faydaları yatak odasının çok ötesine uzanır. Daha iyi kan akışı, daha düşük kan basıncı, beyne daha iyi oksijen iletimi ve günlük yaşam için daha fazla enerji anlamına gelir. Sadece yakınlığı artırmıyorsunuz, her bardakta tüm sisteminizi iyileştiriyorsunuz. En iyi tarafı ne mi? Bir galon sıkmanıza gerek yok. Sadece 2 adet pancarı yıkayıp yarım bardak suyla blenderdan geçirdiğinizde elinizde capcanlı, güçlü ve işe yarar bir içecek olur. Ama pancar sadece kapıyı açar. Eğer o kapıyı sonuna kadar zorla açmak ve o ateşin tüm sisteminizden geçtiğini hissetmek istiyorsanız, kesinlikle dışarıda bırakmak istemeyeceğiniz bir baharatlı malzeme var. Ve inanın bana, kanınıza karıştığı anda onu hissedeceksiniz.
İkincisi Arnavut biberi veya kırmızı biber, yani dolaşım hızlandırıcısı. Size Tom adında bir adamdan bahsedeyim. 67 yaşındaydı, emekli bir donanma askeri. Çivi gibi sert bir adam. Ofisime girdiğinde zinde, keskin zekalı ve disiplinli görünüyordu. Ama o sakin ses tonunun arkasında bir hayal kırıklığı vardı. Doktor dedi, diyetimi düzelttim, egzersiz yapıyorum, takviyelerimi alıyorum ama hala aynı hissetmiyor. Artık o ateşi hissetmiyorum. O kelime aklıma kakıldı, ateş. Çünkü çoğu erkeğin yaşla birlikte kaybettiği şey tam olarak budur. Sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal olarak da. Sizi gerçekten canlı hissettiren o kıvılcım, o yoğunluk, o içsel sıcaklık. İşte bu yüzden Tom'u Arnavut biberiyle tanıştırdım. Bu ateşli kırmızı baharat, çoğumuzun mutfak dolaplarında duran bir şey. Dolaşımı hızla yeniden alevlendirmek için en güçlü araçlardan biridir. Sırrı, bibere o kendine özgü acılığını veren kapsaisin adlı birleşikte yatar. Ama o acılık lezzetten çok daha fazlasıdır. O bir işlevdir. Kapsaisin güçlü bir vazodilatördür. Yani kan damarlarınızı hızla genişleterek daha fazla kanın daha büyük bir basınçla tüm sisteminizden akmasını sağlar. Pancar bazına Arnavut biberi eklediğinizde sadece kan akışını desteklemezsiniz, onu kat kat artırırsınız, adeta güçlendirirsiniz. Dakikalar içinde göğsünüzde ve karnınızda hareket eden bir sıcaklık hissedebilirsiniz. Bu bir rahatsızlık değildir. Bu hayata geri dönen canlılıktır. Bu yeniden hareket eden kandır. Bu yıllarca yavaşlaması söylenen vücudunuzun uyanışıdır. 2017 yılında Laval Üniversitesi'ndeki araştırmacılar benim hastalarımda gördüğüm şeyi doğruladılar. Arnavut biberi nitrik oksit seviyelerini %24 oranında artırıyor ve damar fonksiyonunu %30'dan fazla iyileştiriyordu. Bunlar küçük rakamlar değil, bunlar oyunun kurallarını değiştiren rakamlar. Tom'u en çok şaşırtan şey sadece fiziksel tepki değildi. Gerçi bu kesinlikle hoş bir geri dönüş olmuştu. Onu asıl şaşırtan, vücudun ötesine geçip benlik duygunuzun derinliklerine işleyen o güç hissiyatıydı. İşte Arnavut biberinin sunduğu şey budur. Hala burada, hala yetenekli, hala içinizde yanan bir ateş olduğunu hatırlatan güçlü bir anımsatıcı.
Ve işte başka bir şey daha. Arnavut biberi sadece yakınlık için değildir. Metabolizmayı hızlandırır, inatçı yağları eritmeye yardımcı olur, iltihabı azaltır ve hatta eklem sağlığını destekler. Doğanın çok amaçlı aletidir ve doğru kullanıldığında şaşırtıcı derecede etkilidir. Ama eğer pancar fitili ateşliyor ve Arnavut biberi ısıyı getiriyorsa, bir sonraki adım o ateşi sürdürmekle ilgilidir. Çünkü hızlı bir alev bir şeydir ama asıl istediğiniz onu uzun ve güçlü bir şekilde yanık tutmaktır. İşte bir sonraki iki malzemenin devreye girdiği yer burasıdır ve birlikte her şeyi yepyeni bir seviyeye taşırlar. Üçüncüsü, L-arjinin artı L-sitrülin, yani roket yakıtı. Asla unutamayacağım bir an var. Robert adında 72 yaşında sessiz bir adam ofisimde karşımda oturuyordu. Sesi yumuşaktı, gözleri ağırlaşmıştı. "Artık kendim gibi hissetmiyorum" dedi. Ne yatak odasında ne de günlük hayatta. Sanki içimde bir şey sönmüş gibi. Bu beni derinden etkilemişti çünkü aynı hikayeyi yüzlerce erkekten farklı kelimelerle duymuştum. Ve onlara her zaman ateş söndüğünde bazen meselenin daha çok çabalamak değil, farklı şekilde yakıt ikmal etmek olduğunu söylerim. İşte L-arjinin ve L-sitrülinin devreye girdiği yer burasıdır. Bu iki amino asidi vücudunuzun kanın en önemli yerlere akmasını sağlamak için ihtiyaç duyduğu uzun yanan yakıt olarak düşünün. L-arjinin vücudunuzun nitrik oksit üretmek için kullandığı ham maddedir. Onun olmasıyla kan damarlarınız sıkı, kısıtlı ve yavaş kalır. Ama burada bir püf noktası var. L-arjinin tek başına hızla parçalanır ve vücut tarafından verimli bir şekilde kullanılamaz. İşte bu yüzden onu vücudunuzun doğal olarak arjinin seviyelerini yenilemesini ve sürdürmesine yardımcı olan L-sitrülinle birleştiriyoruz. Sonuç sadece birkaç dakika değil, saatlerce dolaşımı güçlü tutan bir tutarlı, yükseltilmiş nitrik oksit seviyesi. Robert'ı pancar ve Arnavut biberi karışımına eklenmiş bir küçük günlük dozla başlattım. 3 hafta içinde farklı bir adam gibi görünen biri olarak geri döndü. "Doktor" dedi, "sadece bir fark hissetmedim. Sanki kendimi geri kazanmış gibi hissettim." Onun eşi de fark etmişti. Enerjisi geri dönmüştü, duruşu değişmişti ve en önemlisi özgüveni hızla geri geliyordu. Veriler de bunu destekliyor. Journal of Sexual Medicine dergisinde yayınlanan bir çalışmada hem L-arjinin hem de L-sitrülin alan erkekler ereksiyon sertliğinde %68'lik bir iyileşme yaşamışlar. Bu bir abartı değil, bu ölçülebilir, tekrarlanabilir bir başarıdır. Ve yatak odasının ötesinde bu bileşikler aynı zamanda kas yorgunluğunu azaltır, kalp sağlığını destekler ve dayanıklılığı ve uykuyu iyileştirirler. Tüm sisteminiz bir yükseltme alır. Bu kombinasyon hızlı bir kıvılcımı alıp onu sürekli yanmaya dönüştüren şeydir. Güçlü bir ereksiyonun sürmesini sağlayan ve vücudunuzun sadece samimi momentlerde değil, yaptığınız her şeyde yeniden yeterli hissetmesine yardımcı olan şeydir.
Ama henüz bitirmedik. Çünkü sadece tüm formülü geliştirmekle kalmayıp onu kilitleyen bir malzeme daha var. Zengin, antik, genellikle göz ardı edilen bir malzeme. Ve ne yaptığını bir kez hissettiğinizde onunsuz asla olmak istemeyeceksiniz.
Dördüncüsü nar suyu, yani son dokunuş. Nar suyunun derinden sembolik bir anlamı var. Zengin, cesur, kadim, tıpkı birçok erkeğin kaybettiğini hissettiği ama sessizce geri kazanmayı umduğu o güç gibi. Bir hastama hatırlıyorum. Frank, 74 yaşında, dobra, lafı dolandırmayan bir adam. Ona ilk nar suyunu önerdiğimde güldü ve dedi ki, "Doktor, o sadece kadınlar için değil mi?" Gülümsedim ve ona henüz kullanmadığın en güçlü meyve olabilir dedim. Birkaç hafta sonra gülmüyordu, adeta parlıyordu. Kendi sözleriyle o su benim haftamı değiştirdi dedi ve karım da fark etti. Nar suyu tatlı bir içecekten çok daha fazlasıdır. Bir dolaşım ve hormonal güç merkezidir. Atar damarlarınızı koruyan ve vücudunuzun nitrik oksit üretimini uyaran, kan akışını ve dayanıklılığı ilaçların sert düşüşü olmadan artıran polifenollerle doludur. Aslında çalışmalar nar suyunun nitrik oksit seviyelerini %25'ten fazla artırabildiğini gösteriyor. Bu da kanın ihtiyaç duyulan yere ulaşmasına ve orada kalmasına yardımcı oluyor. Bu sadece performans için iyi değil, bu esastır. Ama narı gerçekten eşsiz kılan şey testosteron seviyelerini doğal olarak destekleme yeteneğidir. Ve çok az erkek bunun hakkında konuşsa da testosteron enerjinin, güdünün ve erkeksi canlılığın kalbinde yer alır. Zamanla düşük seviyeler sadece cinsel olarak değil, duygusal, zihinsel ve hatta sosyal olarak kıvılcımınızı söndürebilir. Nar bu seviyeleri nazikçe tekrar yukarı çeker. Daha çok kendiniz gibi hissetmenize yardımcı olur. Aynı zamanda atar damar plağıyla savaşır, kalbinizi destekler ve dayanıklılığı artırır. Yaşlı erkekler için bu altındır. Sadece daha iyi ereksiyonlar elde etmiyorsunuz. Daha güçlü bir kardiyovasküler sistem, daha fazla enerji ve hayatın her alanında yenilenmiş bir özgüven duygusu elde ediyorsunuz. Her şeyi birbirine bağlayan son malzemedir. Pancar kan damarlarını açar. Arnavut biberi ateşi yakar, arjinin ve sitrülin akışı sürdürür ve nar onu kilitler ve deneyimi güçlü olmaktan unutulmaz olmaya taşır. Frank bana karışıma narı eklediğinden beri sadece daha iyi hissetmediğini, daha genç, daha berrak, daha bağlantılı hissettiğini söyledi. Ve benim sizin için istediğim şey de tam olarak bu. Çünkü artık 4 malzemeyi de bildiğinize göre bir sonraki adım çok önemli. Bu içeceği nasıl hazırladığınız ve ne zaman aldığınız hafif bir iyileşme ile tam bir dönüşüm arasındaki farkı yaratır. Size tam olarak nasıl yapılacağını göstereyim. Beşincisi, hazırlık talimatları nasıl hızlı çalıştırılır? İşte her şeyin bir araya geldiği kısım burasıdır. Malzemeleri öğrendiniz. Şimdi onları sizin için çalıştıralım. Yıllar boyunca bana gelip doktor pancar denedim, takviyeler denedim ama hiçbir şey gerçekten değişmedi diyen birçok adam oldu. Ve her seferinde onlara tek bir soru sorarım.
Doğru kombinasyonu doğru zamanda doğru şekilde kullandınız mı? Çünkü kullandığınızda sonuçlar inkar edilemez. Bunu sorgulamak için çok fazla kez gördüm. Hazırlık basit ama güçlüdür. İki orta boy pancarla başlayın. Onları iyice yıkayın ama soymayın. Kabuk besinlerle doludur. Kabaca doğrayın ve yarım bardak filtrelenmiş suyla bir blenderda atın. Pürüzsüz olana kadar karıştırın. Geriye kalan koyu renkli bir sıvı. Bu sizin NitrikOksit temeliniz. Bu kanı akıtan içecek. Şimdi ateş geliyor. Karışıma yarım çay kaşığı Arnavut biberi ekleyin. Evet, bir acısı olacak ama o sıcaklık uyanan dolaşımın ta kendisidir. Bu kan damarlarınızın açıldığı ve sisteminizin canlandığı anlamına gelir. İyice karıştırın ve sonra roket yakıtını ekleyin. 1,5 çay kaşığı L-arjinin tozu ve 1,5 çay kaşığı L-sitrulin tozu. Bu amino asitler hemen içinde çözünür, vücudunuzun sadece güçlü başlamasına değil, aynı zamanda güçlü kalmasına da yardımcı olur. Son olarak yarım bardak saf nar suyu dökün. %100 meyve suyu olduğundan, konsantreden yapılmadığından ve ilave şeker içermediğinden emin olun. Bu malzeme sadece lezzet katmaz, kan akışını kilitler ve dayanıklılığınızı içinden dışarı artırır. Her şeyi bir kez daha karıştırın, sonra derin bir nefes alın ve hepsini bir anda için. Smoothie gibi sudumlamayın. Bu bir healthy içecek değil, bu bir performans formülü. Şimdi zamanlama her şeydir. En iyi sonuçlar için aç karnına ideal olarak fiziksel yakınlık veya aktiviteden 30 ila 45 dakika önce için. Bu pencere vücudunuza besinleri emmesini ve enerjiyi tam olarak ihtiyaç duyulan yere yönlendirmesi için mükemmel bir şans verir. Ama malzemelerden veya talimatlardan daha önemli bir şey var. Çünkü sonuçları gerçekten güçlendiren şey, kıvılcım hisseden erkeklerle tamamen canlı yaşayan erkekleri ayıran şey, hepsinin arkasındaki zihniyet. Ve şimdi bundan bahsedeceğiz.
Altıncısı, ne zaman kullanılacağı ve ne bekleneceği, sonuçları dönüştüren zamanlama. Erkeklerden aldığım en büyük sorulardan biri şudur: doktor, bunu ne sıklıkla içmeliyim, her gün ihtiyacım var mı? Ve gerçek şu ki bu ne aradığınıza bağlıdır. Zamanla damar sağlığınızı yeniden inşa etmek ve bir zamanlar sahip olduğunuz o istikrarlı, kendinden emin performansı geri kazanmak istiyorsanız, evet, günlük olarak kullanmak dolaşımınızı temelden güçlendirmeye yardımcı olabilir. Ama sadece en önemli anlarda duruma ayak uydurmak için güvenilir bir yol istiyorsanız, yakınlıktan 30 ila 45 dakika önce için ve vücudunuz ne yapacağını bilecektir. 70 yaşında bir hastam vardı. Harold, mutfağında küçük bir kavanozda toz malzemeleri hazır tuttuğunu söylemişti, an geldiğinde karıştırmak için. Bu gizli bir silaha sahip olmak gibi dedi gülümseyerek. Ama her seferinde ihtiyacım olduğu için değil, çünkü istersem yapabilirim. Bu his, yeniden kontrolün sizde olması her şeye değer. Bu bağımlılıkla ilgili değil, bu gücü yeniden elinize almakla ilgili.
Çoğu erkek ilk denediklerinde fark edilir bir fark bildirir. Bir sıcaklık hissi, bir enerji nabzı ve saati geri çevirmek gibi hissettiren şaşırtıcı bir sertlik. Ama onları daha da şaşırtan şey sonrasında olanlardır. Daha dik dururlar, partnerlerine daha bağlı hissederler, daha iyi uyurlar, daha kolay hareket ederler. Neden mi? Çünkü bu içecek sadece vücudunuzun bir bölümünü hedeflemez, tüm sisteminizi destekler. Daha fazla berraklık, daha fazla dayanıklılık ve hatta yenilenmiş bir amaç duygusu fark edebilirsiniz. Kanınız daha iyi aktığında olan budur. Vücudunuz takip eder, zihniniz takip eder, duygularınız takip eder. Bu sadece daha iyi yakınlıkla ilgili değil, gittiğini sandığınız versiyonunuzu geri almakla ilgili. Ama işte gerçek değişim. Ve bu tek bir malzemeden gelmiyor, kendinizi nasıl gördüğünüzden geliyor. Son bölümde daha kişisel bir şey paylaşmak istiyorum. Binlerce erkeğin bu yolda yürümesine yardımcı olduktan sonra öğrendiğim bir şey. Çünkü gerçek şu ki, hiçbir içecek, hiçbir takviye, hiçbir numara siz bunun hala mümkün olduğuna gerçekten inanmadığınız sürece işe yaramaz. Ve ben size bunun kesinlikle neden mümkün olduğunu göstermek için buradayım. Yedinci ve son düşünceler, gücünüzü adım adım geri kazanmak. Eğer buraya kadar geldiyseniz, dürüst bir şey söylemek istiyorum bir insandan bir insana. Bu yolculuk sadece ereksiyonlar, kan akışı veya 4 doğal malzeme ile ilgili değil. Bu, şüphe sızmadan önce kim olduğunuzu hatırlamakla ilgili. O sessiz hayal kırıklığından önce, içinizdeki bir parçanın çok geç olduğuna inanmaya başlamadan önce kim olduğunuzu. Bir erkeğin sadece vücudunun değil, içinin de kontrolünü geri aldığında ne olduğunu gördüm. Artık formülü biliyorsunuz. Damarları açmak için pancar, ateşi yakmak için Arnavut biberi, yanmaya devam etmesi için L-arjinin ve L-sitrülin ve gücü mühürlemek için nar. Hazırlığı biliyorsunuz, zamanlamayı biliyorsunuz ama bundan daha fazlası seçme gücüne sahipsiniz. Yetinmeyi bırakın, yeniden hissetmeyi seçin. Partnerinizle, canlılığınızla, kendinizle yeniden bağlantı kurmayı seçin. 50'li, 60'lı ve hatta 70'li yaşlarındaki erkeklerin vücutlarına nasıl davrandıklarına ve potansiyellerine nasıl inandıklarına konusunda tek bir basit değişiklikle yeniden canlandığını gördüm. Sizin hikayeniz bitmedi. Aslında bir bardakla daha yeni başlıyor olabilir. Eğer bu mesaj size hitap ettiyse onu kendinize saklamayın. Beğenin, duyması gereken başka bir erkekle paylaşın ve en çok hangi kısmın yankı bulduğunu bana bildirmek için aşağıya bir yorum bırakın. Ve kanalı desteklemek isterseniz böylece size gerçek, dürüst, hayat değiştirici tavsiyeler getirmeye devam edebilirim. Küçük bir bağışta bulunmayı düşünebilirsiniz. Her kuruş yardımcı olur ve bu tahmin ettiğinizden çok daha fazlasını ifade ediyor.